Herkese merhaba. Bu videomda sizlere bu görmüş olduğunuz makrome ipten ördüğüm çantanın yapılışını anlatıyor olacağım. Çantamıza ilk olarak taban bölümünü örmek ile başlıyoruz. Daha sonrasında model grubumuzu belirledikten sonra istediğimiz boyuta gelene kadar aynı modeli tekrar ediyoruz. En son askılarımızı örüp çantamızı tamamlıyoruz. Bitmiş halinin ölçülerinden bahsetmek istiyorum. Bakın şöyle en olarak baktığımızda 35 santim. Şöyle boy olarak taban dahil baktığımızda 24 santim uzunluğunda örüp tamamlamış oldum. Askıyı kendi zevkinize göre ayarlamalar yapabilirsiniz. Dediğim gibi polyester makrome ipi kullandım. İpim 1,5 milim kalınlığındaydı. Bakın şöyle detaylıca göstereyim. Bu çanta modeli için toplam olarak bu şekilde 3 yumak ip yeterli geldi. İpim de 100 gram 150 metrelik. Bu şekilde iplerimi kullanmış oldum. Çantanın iç kısmını astarlama yapmadım. Dilerseniz yapabilirsiniz de ama astarsız da bence gayet kullanışlı olacaktır. Ağız kısmına çıt çıt ya da fermuar dikerek o şekilde de kullanabilirsiniz. Şöyle askıyı detaylıca göstermek istiyorum. Gayet güzel. Farklı bir askı yaptım bu sefer. Şöyle eksiltme yaparak yukarıya doğru çıktım. Daha sonrasında askıyı tamamlamış oldum. Evet, videoların devamı gelsin istiyorsanız kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve güzel yorumlarınızı benimle paylaşmayı unutmayın lütfen. Açıklamalar kısmına Instagram adresimi bırakıyor olacağım. Tıklayarak beni oradan takip edebilir, yaptıklarınızı benimle paylaşabilirsiniz. Şimdi çantamızın yapılışına geçelim. İpim 100 gram 150 metre, dediğim gibi 1,5 milim kalınlığında. İpime uygun olarak da 3,5 milimli tığımı kullanıyorum. Ben burada çantamın tabanını ördüm. Şöyle göstermek istiyorum. Oval bir çanta tabanı örüyoruz. Daha öncesinde birçok kez anlattım. O anlattığım bölümü şu an bu videoya ekliyor olacağım. Nasıl yaptığımı anlatacağım dediğim gibi farklı yapıda bir ipte. Burada 40 tane zincirimizi çekerek başlıyoruz. Sıranın başında ve sonunda arttırmalarımızı yaparak istediğimiz boyuta gelene kadar örüyoruz. En son kaç tane tek ördüm hemen söyleyeyim fikir olması açısından. 1, 5, 6 tane tek, bir tane çift şeklinde son sıramı ördüm. Şöyle pamuklu makrome bir ipim var. Bunun üstünden tabanımı anlatacağım. Zaten birçok kez oval çanta tabanı anlattım. Burada da yine kısaca bahsetmek istiyorum. Ben toplam olarak 40 tane zincirimi çekerek başladım. Bu şekilde 40 tane zincirimizi çekiyoruz. Eğer farklı ölçülerde yapmak istiyorsanız kendi zincir sayınızı bu aşamada belirlemeniz gerekiyor. Şimdi ben size modeli anlatabilmek için çantamın taban bölümünü 40 zincir değil de daha az zincir çekeceğim. Şimdi zincirlerimizi çektikten sonra yandaki zincirin içerisine battım. İpimi çektim. Bir tane sık iğne.
Hemen aynı noktaya tekrar batıyorum. İkinci sık iğnem. Aynı noktaya tekrar batıyorum. 3 tane sık iğnemi ördüm bakın hemen sıradaki zincirin içerisine. Şimdi burada yer belirleyici alıyorum. Son yaptığım yani üçüncü sık iğnenin tepesine bir tane yer belirleyici ve ilk yaptığım sık iğnenin tepesine de şöyle bir tane yer belirleyicimi yerleştiriyorum. Arttırmalarımız bu noktalarda olacak. O yüzden yerleştirelim. Şimdi yandaki zincirin içerisine battım bir sık iğne. Yanına geçtim bir sık iğne. Yanına geçiyoruz. Bir tane sık iğnemizi örüyoruz. Şimdi bu şekilde sıra sonuna kadar her bir zincirimize birer defa batıp sık iğnelerimizi örelim. Gösterdiğim şekilde sıra sonuna kadar geldim. Her bir zincirime birer defa batarak sık iğnelerimi ördüm. Şimdi örgümüzü şöyle yan çeviriyoruz. Bakın bu son zincirin içerisine bir tane sık iğnemi ördüm. Aynı noktaya tekrar batıyorum. İkinci sık iğnem. Aynı noktaya tekrar batıyorum ve üçüncü sık iğnemi de örüyorum. 3 tane sık iğnemizi son zincirin içerisine ördükten sonra son yaptığım yani üçüncü sık iğnenin tepesine bir tane yer belirleyici ve ilk yaptığım birinci sık iğnenin tepesine yine yer belirleyicimi yerleştiriyorum. Bakın 1 ve 3'e yerleştirdik. İkinci ortada boş. Şimdi bunlarda yine arttırmamız olacak. Şimdi örgümü şöyle yan çeviriyorum. Bakın zincirin karşılık gelen noktaları var. Şuralara birer defa batıp sık iğnelerimizi örüyoruz. Yanına geçtim bir sık iğne. Yanına geçiyorum bir sık iğne. Bakın hemen sık iğnenin karşılık gelen şu noktasına batıyoruz. Bir tane sık iğnemizi örüyoruz. Şöyle yakın göstereyim. Bakın şu gördüğümüz noktalara karşılıklı olarak sık iğnelerimizi öreceğiz. Şimdi başladığımız noktaya gelene kadar bu şekilde sık iğne halinde zincirin devamını örelim. Gösterdiğim şekilde sıra sonuna kadar geldim. Karşılıklı olacak şekilde sık iğnelerimizi ördük. Şimdi burada ilk yaptığım yer belirleyiciyi çıkartıyorum. Bu çıkardığımız noktaya şu sık iğnenin tepesine battım. Şöyle ipimi çekiyorum. Bir tane sık iğnemi ördüm. Ve hemen tepesine yine yer belirleyicimi yerleştiriyorum. Şimdi bu noktaya tekrar batıyorum. İkinci sık iğnemi ördüm. Yanına geçtim bir. Aynı noktaya tekrar battım. İki tane sık iğnemi ördüm. Yer belirleyicimi çıkartıyorum. Bu çıkardığımız noktaya bir, tekrar battım. İki tane sık iğnemi ördüm. Tepesine yine yer belirleyicimi yerleştiriyorum. Bakın son yaptığımın tepesine, ilk yaptığımın tepesine yerleştirdim. 3 ile başlamıştık. Her birine çift battık, 6'ya çıkardık. Şimdi burada farklı renkte yine bir tane yer belirleyici alıp burası bizim başlangıç tarafımız olduğunu bilebilmek adına şöyle tabandan yerleştiriyorum sık iğnenin içerisinden. Şimdi yanına geçtim bir sık iğne, yanına geçiyorum bir sık iğne, yanına geçtim birer tane sık iğnelerimi örüyorum. Her birinin tepelerine birer defa batıp sıra sonuna kadar bu şekilde gelelim.
Sıra sonuna kadar gösterdiğim şekilde geldim. Şimdi burada da yer belirleyicimi çıkartıyorum. Bu çıkardığımız noktaya bir, tekrar battım. 2 tane sık iğnemi ördüm ve ilk yaptığımın, bakın birincinin tepesine yer belirleyicimi yerleştirdim. Arada kalan şu sık iğnenin tepesine bir, aynı noktaya tekrar batıyorum. İkinci sık iğnem. Yer belirleyicimi çıkartıyorum. Bu çıkardığımız noktaya bir, tekrar batıyorum. 2 tane sık iğnemi ördüm ve son yaptığım sık iğnenin tepesine yine yer belirleyicimi yerleştiriyorum. Yine bu tarafta da 3 tane olan sık iğnemize çift batarak 6'ya çıkarmış olduk. Şimdi devam ediyoruz. Sıra sonuna gelene kadar her bir sık iğnenin tepesine birer defa batıyoruz ve bu şekilde sık iğnelerimizi örüyoruz. Şöyle göstereyim. Her birinin tepesine birer defa batıp başlangıç yaptığımız noktaya kadar gelelim. Gösterdiğim şekilde sıra sonuna kadar geldim. Şimdi bakın burası bizim başlangıç tarafımızda. İlk yer belirleyicimi çıkartıyorum. Bu çıkardığımız noktaya bir tane tekimizi örerek başlıyoruz. Bir tane sık iğnemi ördükten sonra tepesine yine yer belirleyicimi yerleştiriyorum. Yandaki sık iğnenin tepesine çift batıyorum. Yanına geçtim, bir tane tek, çift batıyorum. Yandaki sık iğnenin tepesine bir tane tek battım. Yer belirleyicimi çıkartıyorum. Bu çıkardığım noktaya da çiftimi örüyorum. Ve son yaptığım sık iğnenin tepesine yine yer belirleyicimi yerleştirdim. Şimdi bu sıramızda bir tek bir çift, bir tek bir çift, bir tek bir çift şeklinde arttırmamızı devam ettirdik. Bakın burada artık bu şekilde devam edecek. Her bir sonraki sırada teklerimiz artacak, çiftlerimiz üst üste denk gelecek. Şimdi sıra sonuna gelene kadar her bir sık iğnenin tepesine yine tek batarak bakın şu işaretlediğimiz yere kadar sık iğne halinde geliyoruz. Sıra sonuna kadar geldim. Gösterdiğim şekilde sık iğne halinde yer belirleyicimi çıkartıyorum. Bu çıkardığım noktaya bir tane tekimi örmek ile başladım ve tepesine yer belirleyicimi yerleştirdim. Yandaki sık iğnenin tepesine çift batıyorum. Yanına geçtim bir tek, yanına geçiyorum çift batıyorum. Yandaki sık iğnenin tepesine bir tane tek, yer belirleyicimi çıkartıyorum. Bu çıkardığım noktaya çiftimi batıyorum ve sırayı tamamlıyoruz. Şimdi son yaptığım sık iğnenin tepesine de yer belirleyicimi yerleştirdim. Bakın birinci, ilk yaptığım ve son yaptığım sık iğneye bu şekilde yer belirleyicimizi yerleştirdik. Şimdi burada bir tek bir çift, bir tek bir çift yine 3 kere tekrar etmiş olduk arttırmamızı. Şimdi sıra sonuna gelene kadar her bir sık iğnenin tepesine yine birer defa batıp başlangıç yaptığımız noktaya kadar bu şekilde gelelim. Başlangıç noktasına kadar geldim. Yer belirleyicimi çıkartıyorum. Bu çıkardığım noktaya bir tane tekimi örmek ile başladım. Tepesine yer belirleyicimi yerleştirdim. Şimdi bu sıramızda iki tek bir çift yapacağız. Alt sırada bir tek bir çifti. Bu sıramızda iki tane tek yan yana ördük.
Hemen yanındakinin tepesine de çift batıyorum. Yanına geçtim birinci tekim, yanına geçtim ikinci tekim, yandaki sık iğnenin tepesine de çift batıyorum. Yanına geçtim birinci tekim, yanına geçtim ikinci tekim. Yer belirleyicimi çıkartıyorum. Bu çıkardığım noktaya da çift sık iğnemizi örüyoruz. Ve tepesine yer belirleyicimizi yine yerleştiriyoruz. Şimdi yine sıra sonuna gelene kadar her bir sık iğneye birer defa batıp sıramızı tamamlayalım. Gösterdiğim şekilde sıra sonuna kadar sık iğne halinde geldim. Yer belirleyicimi çıkartıyorum. Bu çıkardığım noktaya bir tane tekimi örmek ile başlıyorum. Yine aynı şekilde diğer tarafta nasıl yaptıysak aynı buranın arttırmasını da yapacağız. Bir tane tekimi ördüm. Yanına geçtim ikinci tekim. Yandaki sık iğnenin tepesine çift batıyorum. Bir tane tek, yanına geçtim ikinci tekim, yandaki sık iğnenin tepesine de çift batıyorum. Yanına geçtim birinci sık iğnem, yanına geçtim ikinci sık iğnem. Hemen yandaki sık iğnenin tepesine de çift batarak arttırmamızı tamamlıyoruz. Yine yer belirleyicimi son yaptığımın tepesine yerleştirdim. Şimdi yine sıra sonuna kadar her bir sık iğneye tek batıp sıramızı tamamlayalım. Gösterdiğim şekilde sıra sonuna kadar geldim. Şimdi yine yer belirleyicimizi çıkartıyoruz. Bu çıkardığımız noktaya birinci tekimizi örmek ile başlıyoruz. Dediğim gibi bundan sonra artık teklerimiz bu şekilde artacak. Şimdi alt sırada 2 tane tek, bir tane çift yapmıştık. Bu sırada 3 tane tek, bir tane çift yapacağız. Birinci tekimi ördüm. Yanına geçtim ikinci tekim, yanına geçtim üçüncü tekim ve yandaki sık iğnenin tepesine çift batıyoruz. Yanına geçtim birinci tekim, yanına geçtim ikinci tekim, yandaki sık iğnenin tepesine de üçüncü tekim, yanına geçtim çift batıyorum. Şimdi birinci tekim, ikinci tekim, üçüncü tekimi ördüm. Yer belirleyicimi çıkartıyorum. Bu çıkardığım noktaya da çiftimi örüyorum. Tepesine yine yer belirleyicimi yerleştirdim. Şimdi bundan sonrası bu şekilde devam edecek. Her bir sık iğnenin tepesine birer defa batıp teklerimizi öreceğiz. Bu köşeye geldiğimizde burada yapmış olduğumuz gibi 3 tane tek, bir tane çift, 3 tane tek, bir tane çift, 3 tane tek, bir tane çift yaparak sırayı tamamlayacağız. Daha sonrasında buradan yine buradaki yer belirleyicimize teklerimizi batarak sırayı tamamlayacağız. Daha sonraki sırada 4 tek 1 çift, 4 tek 1 çift şeklinde devam edecek. Bir sonraki sırada 5 tane tek 1 tane çift şeklinde devam edecek. Umarım anlaşılmıştır. Dediğim gibi her bir sonraki sırada teklerimiz artıyor, çiftlerimiz üst üste denk geliyor. 2 yer belirleyici arasında 3 sık iğne ile başladığımız için 3 kere tekrar ediyoruz. Yine aynı şekilde 3 kere tekrar ediyoruz. Tabanı istediğim boyuta gelene kadar ördüm. Burada santim ölçüsü olarak vermek istiyorum. Şöyle baktığımızda 29 santim. Şöyle çantanın iç derinliğine baktığımızda ise 8 santimde çantamızın iç derinliği var. Bu taban size yeterli gelmediyse eğer biraz daha büyütme yapabilirsiniz. Yani burada en son kaç tane tek yaptıysanız bir sonraki sırada yine tekleriniz artıyor. Çiftlerimiz üst üste denk geliyor. En son 6 tek bir çift yaptım. Bir sonraki sıra 7 tane tek bir tane çift şeklinde şu işaretlediğimiz yerlerde arttırmalarımızı yapıyor olacağız. Dediğim gibi ölçüler tamamen zevk meselesi. Şimdi köşelerdeki yer belirleyicilerimi çıkartıyorum. Çantamın duvar kısmına geçeceğim. Şimdi burada iki sıra dümdüz hiç arttırma yapmadan sık iğne halinde öreceğim. Bakın hemen yandaki sık iğnenin tepesine bir sık iğne, yanına geçtim bir sık iğne, yanına geçiyorum bir tane sık iğne şeklinde. Burada toplam olarak iki sıra arttırma yapmadan döne döne örelim. Gösterdiğim şekilde iki sıra dümdüz hiç arttırma yapmadan sık iğnemi ördüm. Başlangıç yaptığım yerdeyim. Burada artık ipimizi kaydırıyoruz. Bakın şu tabandaki yer belirleyicisine hizasına denk gelen sık iğnenin tepesine kaydırdım. Daha sonrasında 1, 2, 3 tane zincirimi çekerek bir üst sıraya çıktım. Şimdi artık ikili trabzanlar halinde devam edeceğiz. Tığım üst ipimi doladım. Hemen yandaki bakın şu sık iğneye değil de geriye dönüyorum. Hemen sağındaki sık iğnenin tepesine geriye dönüp battım. Bir tane ikili trabzanımı ördüm. Tığım üst ipimi doladım. Bir tane boş bıraktım. Yanındaki sık iğnenin tepesine bir tane ikili trabzan. Tığım üst ipimi doladım. Geriye dönüyorum. Boş bıraktığımın tepesine bir tane ikili trabzanımı örüyorum. Tığım üst ipimi doladım. Bir tane sık iğne atlıyorum. Diğerinin tepesine bir tane ikili trabzan. Tığım üst ipimi doladım. Boş bıraktığım bakın şu arada kalan şu sık iğnenin tepesine bir tane ikili trabzanımızı örüyoruz. Tığım üst ipimi doladım. Bir tane sık iğne atladım. Diğerinin tepesine bir tane ikili trabzan. Tığım üst ipimi doladım. Boş bıraktığım geriye dönüyorum. Sık iğnenin tepesine bir tane ikili trabzanımı ördüm. Tığım üst ipimi doladım. Bir tane sık iğne atladım. Diğerinin tepesine bir tane ikili trabzan. Tığım üst ipimi doladım. Boş bıraktığım sık iğnenin tepesine bir tane ikili trabzanımı örüyorum. Bakın modelimiz bu şekilde olacak. Bir sıra aynı şekilde devam edeceğiz. Bir tane sık iğne atladım. Diğerinin tepesine bir tane ikili trabzan. Tığım üst ipimi doladım. Geriye dönüyorum. Boş bıraktığımın tepesine bir tane ikili trabzanımı örüyorum. Şimdi bu şekilde başlangıç yaptığım noktaya kadar aynı devam edeceğim. Bir sıra örelim. Gösterdiğim şekilde bir sıra modelimi kurdum. Başlangıç yaptığım noktaya kadar geldim. Şimdi sıramızı kapatırken ilk zincir tepesi vardı. Şu zincirin tepesine batıyorum. İpimi şöyle kaydırıyorum. Daha sonrasında bir tane zincirimi çektim ve bir üst sıraya çıkmış oldum. Bu sıramızda her bir trabzanın tepesine birer defa batıp sık iğnemizi öreceğiz. Şimdi her bir ikili trabzanın tepesine Birer defa batıp sık iğnemi örüyorum. Bu sıramız yine sık iğneli olacak. Bu sırayı kapattıktan sonra bir üst sıraya çıkacağız. Yine sık iğnemizi öreceğiz. Şimdi modelden sonra iki sıra dümdüz sık iğne halinde örüp sıramızı tamamlayalım. Modelden sonra gösterdiğim şekilde iki sıra dümdüz sık iğnemi ördüm ve sıralarımı tamamladım. Yine başlangıç yaptığım yerdeyim. Bakın yer belirleyicimin olduğu hizadayım. Şimdi burada tekrardan başka bir modele geçeceğiz ve gruplarımızı tamamlamış olacağız. Şimdi burada 1, 2, 3 tane zincirimi çektim. Tığım üstü ipimi doladım. Bu zincir çektiğim noktanın dibine batıyorum. İpimi çektim. Bakın tığımda 3 tane ipim var. İlk olarak ikisini çıktım. Diğer ipim tığımda. Tığım üstü ipimi doladım. Aynı noktaya tekrar battım. İpimi çektim. İlk iki ipimi çıktım. Diğer ipim tığımda. Tekrar doladım. Aynı noktaya battım. İpimi çektim. İlk iki ipimi çıktım. Diğer ipim tığımda. Şimdi zincirden kalan ipim ve trabzanlardan kalan iplerim var. Toplamda 4 tane ilmeğimiz var. Hepsini tek seferde çıktım. Daha sonrasında bir tane zincirimi çektim. Tığım üstü ipimi doladım. Bir tane sık iğne atladım. Diğerinin tepesine yine aynı şekilde ilk iki ipimi çıktım. Diğer ipim tığımda. Tekrar doladım. Aynı noktaya battım. İlk iki ipimi çıktım. Diğer ipim tığımda. Tekrar doladım. Aynı noktaya battım. İlk iki ipimi çıktım. Diğer ipim tığımda. Tekrar doladım. Aynı noktaya battım. İlk iki ipimi çıktım. Diğer ipim tığımda. 4 tane trabzandan kalan ipim var. Bir tane de zincirden kalan ipim var. Hepsini tek seferde toplayıp bir tane zincirimi çekiyorum. Tığım üstü ipimi doladım. Bir tane atladım. Diğerinin tepesine. İlk iki ipimi çıktım. Diğer ipim tığımda. Tekrar doladım. Aynı noktaya battım. İlk iki ipimi çıktım. Diğer ipim tığımda. Tekrar doladım. Aynı noktaya battım. İlk iki ipimi çıktım. Diğer ipim tığımda. Doladım. Tekrar battım. İlk iki ipimi çıktım. Diğer ipim tığımda. Yine trabzandan kalan 4 tane ipimiz ve zincirden kalan bir tane ipimiz var. Hepsini tek seferde toplayıp bir tane zincirimi çekiyorum. Şimdi modelimiz bu şekilde olacak. Bu sırayı da bu şekilde fıstık modeli kurarak devam edeceğiz. Tığım üstü ipimi doladım. Bir tane sık iğne atladım. Diğerinin tepesine. İlk iki ipimi çıktım. Diğer ipim tığımda tekrar doladım, battım. İlk iki ipimi çıktım. Diğer ipim tığımda doladım. Aynı noktaya battım. İpimi çektim. İlk iki ipimi çıktım. Diğer ipim tığımda doladım. Aynı noktaya battım. İlk iki ipimi çıktım. Diğer ipim tığımda. Bu şekilde 4 tane ipimiz var. Yine zincirden kalan ipim. Hepsini tek seferde toplayıp bir tane zincirimi çekiyorum. Şimdi bu sıramızı da bu şekilde fıstık modelimizi kurup başladığımız noktaya kadar gelelim. Gösterdiğim şekilde sıra sonuna kadar geldim. Bir sıra bu şekilde fıstık modelimizi kurduk ve sıramızı yine zincir tepesine batarak ipimi kaydırarak kapatıyorum. Bir tane zincirimi çektim. Yandaki bakın hemen grubun tepesine bir sık iğne.
Zincirimiz vardı. Bir zincirin tepesine bir sık iğne, yanına geçtim bir sık iğne. Şimdi artık modelimiz bu şekilde devam edecek. Yani ne yapıyoruz? Her bir, bakın şu grupların tepelerine birer defa batıp sık iğnelerimi öreceğim. Daha sonrasında yine ikinci sırası sık iğne olacak. İki sıra sık iğnemi ördükten sonra yine buradaki yapmış olduğumuz trabzan grubumuzu öreceğiz. Yine iki sıra sık iğne, daha sonrasında yine fıstık modelimizi kuracağız. Bundan sonra hep bu grubu tekrar edeceğiz. Bir grup yine birlikte yapalım. Bakın iki sıra dümdüz sık iğnelerimizi örüp gelelim. Gösterdiğim şekilde iki sıra sık iğne halinde örüp tamamladım. Şimdi aynı şekilde şurada yapmış olduğumuz çapraz ikili trabzanlarımızı yapacağız. Yine bir sıra. Sıramızı kapattıktan sonra nasıl yapıyorduk? 1, 2, 3 tane zincirimi çektim. Tığım üstü ipimi doladım. Geriye dönüyorum. Bakın hemen geriye döndüm. Sık iğnenin tepesine bir tane ikili trabzanımı ördüm. Tığım üstü ipimi doladım. Hemen yandaki sık iğneye atladım. Diğerinin tepesine bir tane ikili trabzan. Tığım üstü ipimi doladım. Geriye bıraktığım şu sık iğnenin tepesine bir tane ikili trabzanımı ördüm. Tığım üstü ipimi doladım. Bir tane sık iğne atladım. Diğerinin tepesine bir tane ikili trabzan. Geriye döndüm. Boş bıraktığımın tepesine yine bir tane ikili trabzanımızı örüyoruz. Şimdi bu şekilde bir sıra yine örelim. Daha sonrasında yine iki sıra sık iğnemizi öreceğiz. Daha sonrasında yine bir sıra fıstık modelimizi kuracağız ve çantanın model grubunu tamamlamış olacağız. Bu şekilde istediğiniz boyuta gelene kadar aynı mantıkla örüp tamamlayacağız. Eğer kafa karışıklığı bir şey olduysa bakın yine buradaki sıralardan bakıp da yapabilirsiniz. Zaten burayı birlikte ördük. Dediğim gibi bir sıra ikili trabzanımızı bu şekilde çapraz bir şekilde ördükten sonra iki sıra sık iğne, daha sonrasında yine fıstık modelimizi kuracağız ve çantamızı istediğimiz boyuta gelene kadar bu şekilde öreceğiz. Şöyle yakında göstereyim. Bakın. Şimdi çantamın boy kısmını öreyim. Yine en son kaç santim uzunluğunda ördüm. Fikir olması açısından söylerim. Bakın ördükçe yukarıya doğru çıkmaya başladı. Şimdi çantamın boy kısmını tamamlayıp geliyorum. Çantamı gösterdiğim şekilde istediğim boyuta gelene kadar örüp tamamladım. Burada santim ölçüsü olarak vermek istiyorum. Şöyle baktığımızda bakın şuradan taban dahil 25 santim uzunluğunda bir boy örmüş oldum. Benim için yeterli. Siz dilerseniz daha da uzun örebilirsiniz. En son burada yine bir sıra ördüm ben sık iğneyi. Dilerseniz iki sırada örebilirsiniz. Çapraz modelimden sonra bir sıra sık iğnemi ördüm. Şimdi bir askımı şöyle göstermek istiyorum. Eksiltme yaparak üçgen formunda ördüm. Diğer tarafı da sizinle birlikte öreceğim. Şöyle göstereyim burayı detaylıca. Çantamızın ilk olarak orta noktasını buluyoruz. Boy kısmını tamamladıktan sonra şöyle tam ortanın, bakın askıyı şöyle yapacağız. İki eşit olabilmesi için şöyle karşılıklı işaretledim. Orta noktasını bulduktan sonra şöyle belirlemiş oldum. Şimdi burada sayı vermek istiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane çapraz modelim. Bu tarafta aynı şekilde 9 da burada var. Toplamda 18 tane modelimi baz almış oldum. Şöyle bir yer belirleyicileriyle işaretledim. Şimdi ipim parmağıma doladıktan sonra bir tane zincirimi çekiyorum. Şuradan birlikte başlayacağız. İşaretlediğim noktanın hemen tepesine batıyorum. Yer belirleyicimle artık işim yok. Bunu buradan çıkarıyorum. Hemen buraya bir tane sık iğnemi yaptım. Yanına geçtim, ipimi çektim. Bakın tığımda 2 tane ipim var. Yanına geçtim, ipimi çektim. Tığımda 3 tane ipim var. Üçünü tek seferde çıkarak ilk eksiltmemi yapıyorum. Şimdi sıra sonunda 3 ilmeğim kalana kadar her bir sık iğnenin tepesine birer defa batıp bu şekilde sık iğne halinde devam ediyorum. Diğer işaretlediğim nokta burası. Bakın 1, 2, 3 ilmeğim kalana kadar her birine tek batarak sıramı tamamlayacağım. Gösterdiğim şekilde sıra sonuna kadar sık iğne yaparak geldim. Sıra sonunda bakın şu işaretlediğim yerde bir ilmeğim var. Yanında bir tane ilmeğim var ve tığımda şöyle bir tane ipim var. Şimdi hemen yanına geçtim. İpimi çıkardım. Bir işaretlediğim yere de battım. İpimi çıkardım. Bakın tığımda 3 tane ipim var. Üçünü tek seferde çıkıp eksiltmemi yaptım. Bir tane zincirimi çekip örgümü çeviriyorum. Şimdi askımızı bu şekilde öreceğiz. Örgümü çevirdikten sonra hemen dibine değil yanındaki sık iğnenin tepesine battım. İpimi çıkardım. Yanına geçiyorum. Yandaki sık iğnenin tepesine battım. İpimi çıkardım. Tığımda 3 ipim var. Tek seferde topladım. Eksiltmemi yaptım. Şimdi sıra sonunda 3 ilmeğim kalana kadar sık iğnelerin tepelerine birer defa batıp yine sıra sonunda eksiltmemi yapacağım. Gösterdiğim şekilde sıra sonuna kadar geldim. Bakın her bir sık iğnenin tepesine birer defa battım. Sıra sonuna geldiğimizde bakın burada 1, 2, tığımda da ilmeğim var. 3 tane ilmeğim kalana kadar gelmiş oldum. Hemen yanına geçtim, ipimi çıkardım. Son noktaya battım, ipimi çıkardım. Tığımda 3 ilmeğim var. Hepsini tek seferde toplayıp bir tane zincirimi çektim. Örgümü çeviriyorum. Yine aynı şekilde burada eksiltme yaparak başlıyorum. Hemen zincir çektiğim noktanın dibine değil yanına geçtim. Bir ilmek çıkardım. Yanına geçtim. Bir ilmek çıkardım. Tek seferde topladım. Şimdi sıra sonunda 3 ilmeğim kalana kadar yine her birinin tepesine tek batarak bu şekilde devam ediyorum. Yine sıra sonunda eksiltmemizi yapacağız.
Gösterdiğim şekilde sıra sonuna kadar geldim. Sıra sonunda yine 3 ilmeğim var. Bakın tığımda 1 ilmeğim var. Yanına geçtim, bir ilmek çıkardım. Yanına geçtim, bir ilmek çıkardım. Üçünü tek seferde topladım. Bir tane zincirimi çekip örgümü çeviriyorum. Şimdi bundan sonra hep bu şekilde devam edecek. Hep eksiltmemizi yapacağız gösterdiğim şekilde. Ta ki en son şu istediğiniz askı kalınlığına gelene kadar devam edebilirsiniz. Şimdi ben buradan size sayı vermek istiyorum. 1, 2, 3, 4, 5 tane ilmeğim kalana kadar ben devam ettim. Şöyle detaylıca tekrar göstereyim. Bakın sıranın başında ve sonunda. Sıranın başında sonunda eksiltme yapa yapa bu şekilde 5 ilmeğim kalana kadar devam ettim. Burayı zaten normal dümdüz sık iğne halinde öreceğiz. Aynı şekilde diğer tarafı da yapalım. Bakın bu şekilde yine git gel burayı tamamlıyoruz. Daha sonrasında iki tarafı da birleştireceğiz. Şöyle göstereyim. Bu tarafın eksiltmelerini de yapalım. Şöyle göstereyim. Yarım bir şekilde buranın santim ölçüsünü de vereyim. Fikir olması açısından. Askıdaki 5 ilmeğimi toplam olarak 26 santim uzunluğunda ördüm. Aynı şekilde burayı da 26 santim uzunluğunda örüp tamamlayıp geliyorum. Gösterdiğim şekilde askılarımızı da tamamladıktan sonra şimdi ayırmış olduğum ipime iğnemi yerleştirdim. Şöyle iki askı ucumu birleştiriyorum. İç kısımlarından birleştirmesini tamamlayacağım. İpim karşı tarafta, hemen karşılık noktasına batıp birleştiriyorum bu şekilde. Bir ilmek buradan, bir ilmek karşılık noktasına batıyorum. Birleştiriyorum. Ve bu şekilde birleştirmemizi yaparak sıra sonuna kadar gelelim. Bir ilmek buradan, bir ilmek karşılık noktasına batıp birleştirdim. Bir ilmek buradan, bir ilmek karşılık noktasına batıp bu şekilde sıra sonuna kadar birleştireceğim. Sıra sonuna kadar geldim, birleştirmeyi tamamladım. Sıra sonunda şöyle bir tane düğümümü attım. İpimi kesmeden önce iç kısımlarında biraz yürütüyorum. Şu şekilde biraz yürüttükten sonra İpimi artık burada kesiyorum. Şu kısa kalan ipimi de yine içeriye doğru çekip temizleyeceğim. Ve bu şekilde çantamı tamamlamış oldum. Şöyle detaylıca göstermek istiyorum. Bence gayet güzel, kullanışlı bir çanta elde etmiş olduk. Evet, çantamın yapılışı bu şekildeydi. Yapacak olanlara şimdiden kolay gelsin. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve güzel yorumlarınızı benimle paylaşmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.